Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım. Özür etkinlikleri tanıtım videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gelecek iki tane etkinlikten sizlere bahsedeceğim. İki saniye like atarak hem kanalıma video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Arka plandan da anlayacağınız gibi eski evime yani Antalya'ya geri döndüm arkadaşlar. Yazları Bartın, kışları Antalya seferimiz devam ediyor. Çok şükür evdeyim artık. Şimdi bildiğiniz gibi Bartın'dayken bir oyun çöküşü olmuştu. Amazon'un altyapısı çökmüştü. Haliyle birçok oyunda bununla birlikte kopukluk yaşamıştı. 5-6 saat oyuna giriş yapamamıştık. Şimdi bu nedenle özür babında Supercell oyuna etkinlikler getiriyor. Bunun ilki hazine avı etkinliği olacak. Şöyle göstereyim. 1 saat 11 dakika içinde diyor. Ben bu videoyu paylaştığımda bu etkinlik oyuna gelmiş olacak arkadaşlar. 4 gün sürecek bu etkinlik. Her gün 3'er sandık hediye edilecek. Totalde 12 sandığımız olacak. İlk etkinliğimiz bu arkadaşlar. İkinci olarak da 2x yıldız bonus etkinliği olacak. Şöyle göstereyim. 2x yıldız bonus etkinliğinde de arkadaşlar hangi ligdeyseniz ona göre yıldız bonuslar alacaksınız. Efsane ligdeki oyuncuları göstereyim. 2200 parlak cevher olacak. 130 ışıltılı cevher olacak. 4 de yıldız cevher olacak arkadaşlar. Bu şekilde etkinlik boyunca da yıldız bonuslardan bu şekilde ödüller kazanacağız. Harici etkinliklerde olacak. Şimdi şu anlık onları paylaşamıyoruz. Dediğim gibi Supercell'in hesapta olmayan etkinlikleri, hesapta olmayan bir kopukluk nedeniyle özür etkinlikleri bunlar. Dediğim gibi yenileri de gelecek. Güncel haberlerden geri kalmak istemiyorsanız 2 saniye like atarak hem kanalımıza destek olabilir, abone olabilir, bildirimleri açabilir, Instagram'dan beni takip edebilir. Oradan sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Devam etkinlikleri geldikçe de sizlere paylaşım yapmaya devam edeceğim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bu etkinlikleri nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.